Yine ne oldu?
Halit bu zehirlenme işinin peşini bırakmayacak. Bir çözüm bulmak zorundasın.
Buldum ya.
Kanıt yetersizliğinden dolayı Yıldız'ın yaptığına ikna olmuyor. Ayrıca Yıldız tam bir salak olduğu için onun yaptığına inanmıyor.
Tamam, ben hallederim. Ama seni oraya her şeyi halletmen için göndermiştim. Sürekli benden yardım istemen için değil.
Tamam biliyorum. Bir daha olmayacak.
İyi olur.